Örgü Şenliği YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün anlatmak için, göstermek için sabırsızlandığım muhteşem bir şeyim var arkadaşlar. Bu renklerimle sizlere çok güzel bir çalışma paylaşacağım. Eli tığ tutan herkes yapabilecek. Yani örgüyü çok bilen de az bilen de bu çalışma yapabilecek. Çünkü sadece trabzan çekeceksiniz zincirin üzerine ve ortaya muhteşem bir şey çıkacak. Sakın kaçırmayın bu videoyu. Çok severek hazırlıyorum. İnşallah emeğime değer ve birçok kişiye videom ulaşır. Önümde Alize Diva'nın böyle renkleri var. Çok güzel. Bu renklerimi kullanacağım ve tığ numaram da iki buçuk milimetre. Hazırsanız başlayalım. Aldım. İpim Merserize ip arkadaşlar. Bebe yünü olur, başka koton ipler olur. Her türlü iple deneyebilirsiniz. Sıkılama zincirimi kurdum. Üzerine zincir çekiyorum. Yapacağım işin boyutunda uzunca bir zincir çekeceğim. Ee, yani ne kadar diye sorarsanız ben şimdi size sayı vermeyeceğim arkadaşlar. Şöyle gevşek gevşek çekeceğim ki e, birin, e, pardon sıranın üzerine, zincirin üzerine sadece trabzan kuracağımız için şöyle yavaş yavaş toplama yapmasın. Bakın gelişi güzel. Böyle çok çirkin bir şekilde zincirlerimi çekiyorum farkındaysanız. Çünkü trabzanlar yapacağım için arkadaşlar böyle toplayacaktır o. O yüzden yeterli. Evet, bana bu kadar yeterli arkadaşlar. Sizlere modeli anlatacak kadar yapacağım için. Şimdi birinci diyorum. Yanındaki zincire batıyorum. Şöyle ikili trabzan yaptım. Başını doladım. Bir sonraki zincire giriyorum. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Sıradakine battım. İkili trabzan. Doladım. Zincirimin üzerine her zinciri atlamayacağım. Yani her zincire sırayla ikili trabzanlar kurarak modelimi kuruyorum. Bakın. Başka hiçbir şey yapmıyorum farkındaysanız. Şöyle sırayla her zincirin içine ikili trabzanı bakın şuradan girdim. İlmek aldım. Şöyle ikili trabzanımı kuruyorum. Doladım. Batıyorum. Bunu şöyle zincirin boyunca bu şekilde yapacağım. Bundan tam beş tane yapacağım arkadaşlar. Aynı uzunlukta beş tane yapacağım. Şimdi ben şöyle birazcık daha yapayım. Son kez yapıyorum. Bakın zincire girdim, ikili trabzan yaptım.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde bakın şöyle yapmış olduğum gibi şöyle zincirimin sonuna kadar bunun aynısından bu kısma yapacağım. Ve bu şekilde beş adet yapıyorum. Sizler de beş adet trabzanlardan oluşmuş böyle parçalarınızı hazırlayın ve gelin. Kamera arkasında şöyle beş parça halinde çalışmamı tamamladım. Sadece trabzan yaptım. Bakın hepsinde boyu aynı. Sizler de yapacağınız kişiye göre ölçerek yapabilirsiniz. Şunu da kamera arkasında yapmıştım. Bununla da ve bu renkte de e, video sonunda sizlere görünüşünü göstereceğim arkadaşlar. Bunu şöyle kenara koyacağım. Biz bununla devam edeceğiz. Şöyle parçalarınızı arkadaşlar e, yaptıktan sonra bu aşamada birleştirmeyi göstereceğim sizlere şimdi. İpime göre olan tığımı aldım. E, hangi renkte birleştirmek istiyorsanız o rengini alın arkadaşlar. Kısmıyla karşınızdayım. Saks mavisi ipimi aldım. Başlangıç sıkılama zincirimi bakın bu şekilde kurdum. Hemen beyaz şeridimle devam ediyorum. Şu kenardaki başlangıç trabzanımız vardı. En baştaki bakın şu. Oradan girdim. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Yanına iki tane daha. Üç tane sık iğnem oldu. Hatta bir tane daha yapalım. Dört. Bakın dört tane sık iğnesiyle burayı arkadaşlar birleştirmeye başladım. Şimdi beyaz almıştım. Ben renkli yaptığım için sıradaki rengimi alıyorum. Ama düz yüzü olmasına dikkat edin. Bakın her ikisini de aynı yüzünü aldım. Tutup da bu şekilde sakın yapmayın. Örerken e, düzgün bir görüntü oluşmaz. O yüzden bu şekilde düz olmasına özen gösterin. Hemen hiçbir şey yapmadan sıradakinin aynı trabzan aralığından giriyorum. Direkt bu şekilde elimle tutarak birleştiriyorum arkadaşlar. Kaydırdım yana. Buraya da iki, üç, dört tane sık iğnesi yapıyorum. Bakın. Şimdi sırada şöyle beyazı alıyorum. Beyazın kenar trabzanını alacağım şimdi. Yine aynı bir öncekilerde yaptığım gibi şöyle kenardaki trabzanından gireceğim arkadaşlar. Şöyle tutuyorum ki düz bir şekilde gitsin, dönmesin. Bakın yine düz aldım. bir, buraya dört tane sık iğne. iki, üç ve dört. Biraz bunun yuvasını küçük yapmışım. Bakın bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi burada sıradaki rengimi alıyorum, mavi. Siz eğer düz renk yapacaksanız renk tabii ki de böyle benim gibi uğraşmazsınız. Bakın sıradaki rengimi birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört. Bunun yuvası biraz büyük olduğu için daha rahat oldu.
Yalnız e, mavinin rengine bayıldım. Saks mavisinin. Şimdi bakın aynısını buna yapıyorum. Şöyle düz tarafını alıyorum. Hepsinin yönü e, düzü olacak arkadaşlar. Tekrar ediyorum ki videoyu buradan itibaren izleyenler de olabilir. iki, üç, dört. Şimdi bakın bu şekilde birinci sıramızı tamamladık. Burada hemen ilmeğimi taktım. Bir zincirle arka tarafa döndüm. Şimdi burada yarım trabzanlar yapacağız arkadaşlar. Yüzünde başını bir kez doladım. Bakın ilk boşluktan girdim. Buraya hepsini birlikte çekip yarım trabzan yaptım. Başını doladım. Hemen yanından girip hepsini birlikte çekiyorum. Başını doladım. Hemen yanından girdim. Yarım trabzanları yapıyorum. Bütün sık iğnelerin üzerine. Şu arada geçerken hiç zincir çekmemize gerek yok. Direkt bakın şu kısma, bu kısma, şuralara batacağız. Doladım. Bir yanına battım. Doladım. Hemen yanına battım. Doladım. Hemen yanına battım. Bakın diğer motife geçeceğim. Hemen şu kısma batacağım. Zaten kendini belli edecek. Şöyle hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Bütün motiflerin arasından sık iğnelerin şöyle toparladık sıramızı. Ben bunu sıranın sonuna kadar yapıp geliyorum. Bakın şu kısımlarda sıranın sonuna kadar tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldiğimiz zaman bakın bu şekilde bu sıramızı böyle tamamladık. Bir tane zincir çektim. Ön yüzüne geliyorum. Ön yüzünde yine bakın aynı şeyle devam ediyorum. Başını doladım. Birincisine batıyorum. Hepsini tek seferde topluyorum. Doladım. Yanındakine batıyorum. Şöyle çok sıkmadan yapıyorum. İpim merserize ip olduğu için esneme yapıyor arkadaşlar. Çok sıkı yapmak istemiyorum. Farklı iplerle de çalışabilirsiniz. Bakın bu şekilde yaptım. Doladım. Yandakine batıyorum. Doladım. Yandakine batıyorum. Doladım. Bir sonrakine batıyorum. Bu şekilde hepsini tek seferde. Bakın bu şekilde çok zevkli bir model. Çok da eğlenceli. İstediğiniz kişiye özel yapabilirsiniz. Hatta yapıp satabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde üst sıraya çıkıyoruz.
Evet, ben şöyle ikinci sıramı da tamamladım. Üçüncü sıra için bir zincir çekip diğer yüzüne dönüyorum. Burayı istediğimiz boyutta yapabiliriz arkadaşlar. Yani şu, şu kadar olsa yeterli. Başını bir kez doluyorum. Bakın bu kısma girdim. Yani aşağıdakinin aynısını yapıyorum. Ben şimdi bunu istediğim kadar e, uzatayım. Şöyle bir iki sıra daha belki uzatırım. Sonrasında sizlere göstermek için geleceğim. Evet arkadaşlar, ben şöyle bitirdim, tamamladım. Bakın e, bu kamera arkasını yapmış oldum. Bunu da sizinle beraber yapmıştık. Şu biraz daha uzun oldu. Bunu da sizlere modeli anlatacak kadar yaptım. Elinizde bu şekilde e, durması gerekiyor. Şimdi bu aşamadan sonra bu kısımları örerekten çok güzel bir saç bandı yapmaya başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi örmeye başlayacağız. Bu şekilde düz yüzünden modelimi koydum önüme. Şöyle renkler yapıştırdım sizlere daha rahat anlatabilmek için. Buna rengim kalmadığı için bu boşta, yani bir sebebi yok. Bu renklerimi yapıştırdım. Şimdi başlıyoruz. İnşallah anlatabilirim. Şimdi turuncuyla başlıyorum. Bakın şu turuncuyu, şu ikinci ipimi, sol baştan ikinci ipimi alıyorum. Hemen bakın şu pembenin üstünden geçirdim. Sonra yeşilin altından geçiriyorum. Sonra da bu mavinin üstünden geçirip sağ tarafa bu rengimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle toparlıyorum birazcık. Bakın bu şekilde turuncumu sağ tarafa aldım. Etiketini azıcık aşağıya indireceğim. Şimdi alırken bu renklerin pozisyonunu da kaçırmayın arkadaşlar. Bu ikinci sıraya gelmişti. Şimdi şu boşta olanı hemen soldaki şu pembenin üzerinden geçirdim. Yeşilimin altından geçiriyorum. Şöyle kamerada var. Biraz zorlanıyorum ama. Yeşilin altından geçirdim. Mavinin üstünden geçiriyorum. Turuncunun da altından geçirdim. Ve beyazı da bu şekilde alıyorum. Geçirirken ki diğer renklerin olduğu pozisyon bu şekilde. Kaçırmayın sakın. Şöyle tuttuğumuz zaman yukarı doğru sıkıştırma yapalım. Bakın bu şekilde oluşmaya başlıyor. Şimdi şu etiketleri aşağıya alacağım. Evet, şimdi arkadaşlar sol baştaki pembemi şöyle tutayım. Yeşilin üstünden geçiriyorum. Bakın şöyle yeşili attım. Yeşilimin olduğu arada şu anda mavinin altından geçiriyorum. Ve buradaki turuncunun üstünden Buradaki boşun da altından. Şöyle altından geçirdim. Pembeyi sağ tarafa atmış oldum. Şöyle şu da düz geliyor. Şurayı karıştırmayalım. Şimdi devam ediyoruz. Yeşili aldım. Yeşili mavinin üzerinden geçiriyorum. Mavi dediğim bu etiketim. Üzerinden geçirdim. Turuncunun altından geçiriyorum. Şuradaki boşun üzerinden, bu pembenin altından. Bakın bu şekilde oldu. Evet, şöyle etiketleri aşağıya çektim. Şu pozisyonda tutup yukarıya doğru bu şekilde düzenleme yapabilirsiniz. Biraz şöyle sıkıştırın ki modeli arkadaşlar. Şöyle tabi bozmayın pozisyonunu. Şöyle bakın yavaş yavaş model çıkmaya başlıyor. Hiç zor bir model değil. Sadece yerini karıştırmayacaksınız. Bir alttan bir üstten şeklinde ilerleyince arkadaşlar hiçbir problem kalmıyor. Şöyle evet bakın model ortaya çıkmaya başladı. Şimdi şöyle yukarı kaydırıp devam edeceğim. Bakın maviyi turuncunun üstünden, bunun altından, boşun altından, pembenin üstünden, şöyle yeşilin de altından. Sıralamaya göre bu şekilde mavi sağ kenara aldım. Hı. Şimdi turuncuyu aldım arkadaşlar. Turuncu e, bu boşun üzerinden bir geçsin. Sonra pembenin altından geçsin. Sonra yeşilin üzerinden geçsin. Mavinin altından geçsin. Şöyle parmaklarımla geçirdiğim pozisyonda tutup yukarıya doğru sıkıştırma yapacağım. Şöyle tutuyorum. Şu tarama yöntemiyle yapıyorum ben. Burayı bu şekilde tutup bu kısımları hallediyorum. Elimle yukarıya doğru modeli e, düzenliyorum arkadaşlar. Şurada dikiş izi var. Evet bakın model oluşmaya başladı. Şimdi son kısımda şu etiketleri şöyle tutup bir alacağım arkadaşlar. Son kısma biraz büyük geliyor etiketlerim. Son kısımda bakın burası daha örülmez ama şurası örülür. Bunu da örüyorum. Şöyle altından geçirdim. Bu kısmı bu şekilde bırakıyorum. Bakın. Şimdi böyle tamamladım. Şöyle sizlere göstereceğim. Şimdi burayı hiç bozmadan öreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben burası bozulmasın diye şöyle bir şey düşündüm. Tığımla bu sıralamaya göre burayı geçireceğim.
Şöyle. Evet, bakın. Bakın bu şekilde toparladım. Yani sıralamayı hiç bozmadım. Şimdi ilmeğimi aldım. Bir tane sıkılama zinciri yapıyorum. Birleştireceğim bunları arkadaşlar inşallah kamerada anlatır. Şimdi bu tığımdaki sıralamaya göre buradaki uç kısımlarını çıkartarak öreceğim. İsterseniz tığa takmayın ama gerçekten o şekilde çok karışıyor. Yönünü hiçbir şekilde karıştırmıyorum. Bu şekilde bağladım. Bakın bu şekilde bağladım. Buraya dört tane sık iğne yapıyorum. En zor kısmı bu. Tığdan alma kısmı. üç, şöyle dört. Bakın dört tanesini yaptım. Hemen tığımda biraz model bozuluyor ama sonra düzelteceğiz. Hemen tığımda bakın bu kısmı alıyorum. Şöyle çıkardım düz yüzünden. Kenardaki trabzanına bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle sık iğnemi yaptım. iki, üç, dört bakın. Şimdi sırada geleni takıyorum. Şöyle yönünü kaybetmeden bir, iki, üç, dört. Sırada geleni takıyorum. Şöyle kenardan bir, iki, üç, dört. Bakın şöyle toparladım. Son bir tane kaldı. Asla çıkartırken yönüne e, karıştırmıyoruz, yoksa model bozulur. Tığımıza nasıl taktıysak, en son nasıl bıraktıysak o şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben buna buraya yaptım. Bakın şöyle birleştirdim. Model biraz bozuldu gibi. Hemen düzelteceğim bunu arkadaşlar. Şöyle elimle, şöyle elimle düzeltiyorum. Ee, örerken biraz dağılma oluyor çünkü. Şöyle hepsinin düz yüze bakacak şekilde. Evet, bakın. Ta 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 tam çok güzel oldu. Şimdi gelelim bu kısma. Az önce ben buranın nasıl olacağını size göstermiştim. Sadece başını göstereceğim. Bir tane zincir çekip diğer tarafına dönüyorum. Ve burada bütün görmüş olduğumuz kısımlara başını dolayarak sırasıyla yarım trabzanlarımı kuruyorum. Evet, bu şekilde kurdum.
Evet arkadaşlar, bu kısmı da şurası gibi burası gibi dolduracağız. Biraz ördüm. Diğer kısımla bu şekilde tığla birleştireceğim. İsterseniz dikebilirsiniz. Benim dikmek için e, iğnem şu an yanımda değil. O yüzden bu iki kısmı bu şekilde bağlayarak, pardon, e, şöyle sık iğnelerle ben birleştirmeyi düşünüyorum. Uç kısımlardan şöyle yapabilirsiniz. Bakın buradan ilmek alıp kaydırma yöntemiyle bu şekilde birleştirme yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Böyle basitçe bakın bu şekilde birleştirmenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani iğneyle dike, de dikebilirsiniz. Farklı böyle motifleri birleştirirken ki uyguladığınız tekniğiniz varsa onu da yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu kısmı tamamladım. Şöyle açtığımız zaman bakın çok muntazam bir görüntü ortaya çıktı. Biraz kamera açımızı genişletelim. Düzeltelim şöyle. Ve işte saç bantlarımız hazır arkadaşlar.
Evet. Bir kere düzelttim.
Bu şekilde çok kolay ve çok güzel bir çalışma oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şu hardal sarısını kendim için yaptım. İnşallah videodan sonra hemen takacağım. Çok güzel oldu. Bunu da sizler için videoda anlatmak üzere minik bir çalışma olarak paylaştım. Bu böyle küçük oldu. Ee, çocuklar için, bebekler için arkadaşlar, onların böyle kafaları küçük olduğu için çok tatlı olur. Ee, şu kısmı biraz daha küçük tutabilirsiniz. Ben böyle geniş yapmışım. Ama dediğim gibi e, ölçüler size kalmış. Renk kombini de bakın iki renkli, üç renkli bu şekilde oluyor. Tek renkli de çalışmamız bu şekilde oldu. Ben buradan böyle birleştirdim. Siz dilerseniz bu kısma farklı bir şeyler de yapabilirsiniz. Yani direkt dikebilirsiniz, bağlayabilirsiniz. Farklı çalışmalarda da değerlendirebilirsiniz. Evet, modelimi nasıl buldunuz? Muhakkak bir tane olsun yorum rica ediyorum. Çok emek verdiğim, çok severek çalıştığım bir video oldu arkadaşlar. Ee, sizlerden geri gelen beğeni ve yorumlar sayesinde daha güzel videolar çekme isteği oluyor. Ee, umarım anlatabilmişimdir ve umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Şöyle e, bir kez daha gösterelim. Evet, denenir arkadaşlar. E, bebe yünleriyle, farklı iplerle de çalışabilirsiniz. Ben böyle iki rengin kombinini yaptım. İnşallah anlatabildiğim video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenip yorumlar kısmında destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki örgü modeli videosunda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.